Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. 3 Şubat Cuma gününe dair sizler için 4 maç belirledim. Bu maçlarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Birinci maçım Türkiye Spor Toto 1. Liginden Altay Adana Spor mücadelesi olacak. Bildiğiniz üzere Altay Spor'un cezası devam ediyor. Bu maçta taraftar alınmayacak. Bu maçtaki tahminim her iki takımın gol atacağını düşünüyorum. Karşılıklı gol var seçeneğini sizlere vereceğim. Şu andaki oranı 1.57 bir oran açılmış bu maça. İkinci tahminimde ise Almanya Bundesliga Ligi'nden Augsburg Leverkusen maçını sizlere vereceğim. Bu maçta sizlere iki tahminde bulunmak istiyorum. Birinci tahminim bu maçta sizlere korner bahsini vereceğim. Bu maçta toplam korner seçeneğini 8.5 korner üstünü 1.40'tan alabilirsiniz. Dileyen arkadaşlar 9.5 korner üstünü de 1.69 orandan alabilirler. İkinci tahminimde ise maçın 2.5 gol üstü biteceğini düşünüyorum. Şu andaki oranı 1.47. Dileyen arkadaşlar da bu maçımızı bu şekilde alabilirler. Üçüncü maçımda ise Avusturya Kupası çeyrek final mücadelesinden Salzburg Sturm Graz mücadelesini sizlere vereceğim. Bu maçtaki tahminim maçın 2.5 gol üstüne gideceğini düşünüyorum. Salzburg Sturm Graz maçının 2.5 gol üstü şu andaki oranı 1.39 bir oran açılmış. Düşük bir oran. Dileyen arkadaşlar da ideal kuponlarında bu bahsi alabilirler. Son maçımda ise İngiltere Premier Ligi'nden Chelsea Fulham maçını sizlere vereceğim. Bu maçta puan durumuna bakacak olursak Chelsea'nin 29 puanla 10. sırada yer alıyor. Fulham ise 31 puanla 7. sırada. Bu maçtaki tahminim bu maçta 2.5 gol üstünü düşünüyorum. Maçın 2.5 gol üstüne 1.68 bir oran açılmış. Bu maçı da tek maç olarak alabilirsiniz. Sizlere Cuma gününden 4 maç paylaştım. Bu 4 maçın içinden ikişerli 2 maç alıp kombinleyip oynayabilirsiniz. Veya 3 maçı birleştirip bir kupon yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu tahminlerimiz tutar ve hep beraber kazanmaya devam ederiz. Bu arada sizlerden ricam kanalımı görüntüleyen ve izleyen arkadaşların kanalıma abone olmalarını ve bana destek vermelerini istiyorum. 4 Şubat Cumartesi görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.